Galatasaray'a süper golcü. Galatasaray'da Dursun Özbek'in başkan seçilmesi sonrası teknik direktörlük için Okan Buruk'la anlaşma sağlandı. Sarı Kırmızılılar gelecek sezon iddialı bir kadro kurmak için çalışmalarına başladı. Sarı Kırmızılıların ezeli rakibi Fenerbahçe'nin de gündeminde olduğu öne sürülen golcü futbolcu Dzyuba ile ilgilendiği yazıldı. Galatasaray'da gelecek sezon adına önemli kararların alındığı bu süreçte flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. Meta Ratings'in haberine göre Sarı Kırmızılılar Artem Dzyuba'yı transfer etmek için harekete geçti. Zenit'ten ayrılan Rus golcünün Fenerbahçe'nin de transfer gündeminde olduğu haberin detaylarında yer aldı. Sarı lacivertlilerin transfer etmek istediği Artem Dzyuba'nın maaşını Galatasaray'ın karşılamaya hazır olduğu kaydedildi. Fenerbahçe'nin bu transferde Sarı Kırmızılılara ciddi bir rakip olacağı vurgulandı. 33 yaşındaki santrafor geçtiğimiz sezon Zenit formasıyla Rusya Premier Ligi'ne damga vurdu. Artem Dzyuba 39 resmi müsabakada oynama şansı yakaladı. Tecrübeli golcü bu süreçte rakip fileleri tam 13 kez havalandırırken 10'da asist yaptı. Öte yandan Fenerbahçe ve Galatasaray'ın transfer gündeminde yer aldığı öne sürülen Artem Dzyuba'nın kısa süre önce İstanbul'a geldiği de iddia edildi. Tecrübeli golcünün transferi konusunda henüz net bir gelişme yaşanmadı. Galatasaray'a 40 milyon euroluk süperstar. Dursun Özbek'in başkan seçilmesinin ardından teknik direktörlük görevine de Okan Buruk'u getiren Galatasaray'da artık tüm gözler transfere çevrilmiş durumda. Orta saha takviyesi planlayan Sarı Kırmızılılar için sürpriz bir isim gündeme geldi. Okan Buruk'un özellikle orta sahada mevcut gözüken eksiklere çalışıyoruz. Türk oyuncu sayısını da her zaman hesaplamamız gerekiyor. Hem de kaliteli üst düzey yabancı oyuncuları kadromuza katmak istiyoruz. Açıklamaları doğrultusunda Galatasaray'da gündeme gelen oyuncunun Joao Mario olduğu öğrenildi. Sarı Kırmızılılar 29 yaşındaki orta sahayı transfer etmek için Benfica'ya resmi transfer teklifinde bulundu. Sarı Kırmızılılar'da futbol direktörü Cenk Ergün'ün Portekiz temsilcisiyle görüşmeleri resmen başlattığı ve oyuncu tarafına da 3 yıllık anlaşma detaylarını gönderdiği öğrenildi. Porto Akademisi'nden yetişen Joao Mario daha sonra Sporting Lisbon altyapısına transfer oldu. Başarılı futbolcu kariyerinde Inter, West Ham United, Lokomotiv Moskova, Sporting Lisbon ve Benfica gibi önemli takımlarda forma giydi. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olan Joao Mario, Benfica'ya geçtiğimiz sezonun başında bonservis bedelsiz imza atmıştı. Bilindiği gibi İtalyan devi Inter, yıldız orta saha için Sporting Lisbon'a 2016 yazında tam 40 milyon euro bonservis ödemesi yapmıştı.
Galatasaray Jason Denayer'i İstanbul'a getirdi. Bir dönem Galatasaray forması giyen ve Lyon'la sözleşmesi sona eren Jason Denayer'le ilgili gelişmeler yaşanıyor. Belçikalı stoper tatil için İstanbul'da bulunuyor. 26 yaşındaki futbolcunun ortaya çıkan görüntülerde Galatasaray'ın sportif direktörü olacak olan Cenk Ergün'le görüştüğü ortaya çıktı. Sarı Kırmızılı takımın Marcao'yu satması halinde Denayer'i kadrosuna katacağı konuşuluyor. Galatasaray'ın bonservisini elinde bulunduran tecrübeli oyuncuya maaş teklifi de netlik kazandı. Detayların konuşulmadığı ilk temaslarda Yıldız Stoper'le prensipte anlaşan Türk devinin Cenk Ergün aracılığıyla Denayer'e yıllık 1.800.000 Euro'dan 5 yıllık sözleşme önerdiği öğrenildi. Galatasaray taraftarının sevgilisi haline gelen Jason Denayer'in aktif olarak kullandığı Instagram hesabında hala aslan emojisi olması dikkat çekiyor. Tecrübeli savunmacı Sunderland'e kiralandığı sezonda da Galatasaray forması giymek istemiş. Ancak Manchester City buna karşı çıkmıştı. Lig 1 ekibi Olimpik Lyon'la sözleşmesi sona eren Jason Denayer bonservisini eline aldı. Tecrübeli savunmacı geçtiğimiz sezon Fransız ekibinde 21 müsabakada forma şansı buldu. Belçikalı futbolcu bu süreçte rakip fileleri 3 kez havalandırma başarısı gösterdi. Denayer takım arkadaşlarına da bir gol pası verdi. Galatasaray'dan Anderson Talisca bombası. Borç sarmalından çıkmak adına tarihi bir kongre geçiren Galatasaray'da geleceğe artık güvenle bakılıyor. Gözünü tamamen transfere çeviren Sarı Kırmızılılarda 10 numara için çıkan haberler iyice alevlenmeye başladı. Beşiktaş'tan ayrıldığı dönemde Avrupa kulüplerinin gözdesi haline gelen ancak Çin'e transfer olarak futbol otoritelerini şaşırtan Talisca, şimdilerde Suudi Arabistan'da top koşturuyor. Ancak El Nasır'da yaşadığı sorunlar nedeniyle ayrılmak isteyen 28 yaşındaki Sambacı Yıldız, Galatasaray'la yaptığı ilk görüşmelerden olumlu ayrıldı. Brezilya basınına göre Talisca aradığı futbol ateşini Sarı Kırmızılılarda yeniden yakalamak istiyor. Brezilyalılar Talisca'nın Galatasaray'la görüşme yapmak için gizlice İstanbul'a gittiğini ve Sarı Kırmızılıların Yıldız isimle 5 yıllık sözleşme konusunda prensipte anlaştığını yazdı. Beşiktaş'ın da devrede olduğu Yıldız 10 numara için siyah beyazlıların bütçesinin yetersiz olduğu ve mevcut maddi imkanlarla böyle bir transfere yanaşmasının mümkün olmadığı öğrenildi. Galatasaray ise Feghouli ve Babel'den boşa çıkan 8 milyon euroluk maaş bütçesinin 3 milyon eurosunu Talisca için kullanmayı planlıyor.
Galatasaray'ın yeni transferi açıklandı. Galatasaray transferde rotayı Rusya'ya çevirdi. Fransız basınında çıkan haberlere göre Sarı Kırmızılılar Lokomotiv Moskova'dan ayrılma kararı alan 21 yaşındaki Beka Beka'ya teklif yaptı. Geçen sezon oyun kurabilen bir ön libero arayarak geçiren ancak hem Berkan'dan hem Tayland'dan hem de sezonun ikinci yarısında kiralanan Pulgar'dan memnun kalmayan Galatasaray'da 6 numara arayışları kaldığı yerden devam ediyor. Orta saha transferine büyük önem veren Sarı Kırmızılılar'da ön libero adayı ise Rusya'dan. Lokomotiv Moskova forması giyen 21 yaşındaki Fransız futbolcu Alexis Beka Beka, 6 milyon euro bonservisle transfer olduğu kulübünden ayrılmayı planlıyor. Galatasaray'ın genç oyuncunun menajeriyle irtibata geçtiği ve Rusya'dan ayrılmak istersen seni Galatasaray'da görmek isteriz mesajını gönderdiği öğrenildi. 1.78 boyundaki Beka Beka, ön libero'nun yanı sıra stoper olarak da görev yapabiliyor ve Rus kulübüyle 2026'ya kadar kontratı var. Öte yandan Fransa'da bir televizyon programında da Rusya'daki durumundan memnun olmayan BKBK'nın Galatasaray'a imza atmaya çok yakın olduğu ve Sarı Kırmızılılarla 5 yıllık sözleşme imzalayacağı duyuruldu.